Evet, merhabalar arkadaşlar. Football Manager 2021'de bir oyuncu kariyeri videosuna da hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir kaleci. İlk defa bir kaleci yapıyoruz Football Manager 2021'de. Altay Bayındır'a bakacağız. Günümüzde Fenerbahçe'de gerçekten çok başarılı bir sezon geçiriyor. Bakalım Football Manager 2021 hayatı nasıl geçecek? Emekliliğine kadar gideceğiz. Tüm sezon performans verilerine bakacağız. Mevcut yetenek, potansiyel yetenek karşılaştırmasını yaparak FM 2021 hayatını mercek altına alacağız. Altay'ın başlangıç profilimizle başlayalım. Yaşımız 22, piyasa bedelimiz 6 milyon euro ve senelik yaklaşık 600 bin euro kazanıyoruz. Kalecilik özelliklerinde birebir 15, degaj 14, hava topları 16, refleks 16 ve yumrukla uzaklaştırma 13 dikkat çekiyor. Burada biraz elle kontrolü 12'den yukarı doğru çekmesi gerekiyor açıkçası. Zihinsel ve fiziksel anlamda da oldukça yeterli bir kaleci profiliyle başlıyoruz. Boy 1.98, ağırlık 80. Evet, FM editör rakamlarımıza şöyle bir göz atalım. Bakalım neler diyecek FM editör bize. Mevcut yetenek 125 ile başlıyoruz ama çok ciddi bir potansiyel yeteneğimiz var hakikaten 155. Şöyle diyebiliriz, Altay'ın Avrupa'nın birinci sınıf takımlarında bile forma giyebilecek bir potansiyeli olduğunu söylüyor FM editör rakamları bize. Bakalım kariyeri boyunca bu potansiyel yetenek rakamına ulaşabilecek miyiz? Evet, ilk sezona gidiyoruz. İnşallah güzel bir kariyer hikayesi bizimle birlikte olur Altay'ın. 155 gerçekten ciddi ve bence doğru tanımlanmış bir potansiyel yetenek rakamı diyebiliriz. Evet, ilk sezondayız. Bakalım ilk sezon neler yapmışız. Fenerbahçe'deyiz arkadaşlar. Yaşımız 23, piyasa bedelimiz aynı 6 milyon euro ve yeni sözleşmeyle yaklaşık 1 milyon euro kazanıyoruz. 42 maça çıkmışız arkadaşlar. 35 gol yerken 17 kez kalemizi gole kapatmışız sezon boyunca ve 6.90 oyuncu puanı ortalaması yakalamışız. Bir kaleci için bence fena bir oyuncu puanı ortalaması değil. Yani kaleciler de 7 ve üstünü zaten çok başarılı sayacağız. 6.90'da kötü bir sezon geçirmediğini söylüyor bize. Özelliklere baktığımda ise kalecilik anlamında çok ciddi bir gelişimin olmadığını görüyorum ama zihinsel ve fiziksel anlamda ufak tefek değişikliklerin olduğunu söylemek mümkün gelişim anlamında. Bir FM editör rakamlarımıza şöyle bir göz atalım. 125, evet, herhangi bir gelişim yok arkadaşlar. Mevcut yetenek 125, potansiyel yetenek 155. Ne yazık ki ilk seneyi gelişim olmadan geçiriyoruz. Fenerbahçe sezonu şampiyon olarak tamamlamış ve Altay şöyle hemen bakalım bireysel performans anlamında takım içinde kaçıncı sırada yer almış. Bir kaleci olarak takım içi bireysel performansta kendine orta sıralarda yer bulmuş Altay Bayındır. Fena bir sezon değil kaleci anlamında diyorum. Evet, ikinci sezonumuza gidiyoruz. Bir tek üzücü nokta var. Gelişimimizin çok iyi olmaması, hatta hiç olmaması. Bir an önce 125 potansiyel yetenek rakamımızı, yaşımız da var. Çok genç değiliz. 23-24 yaşındayız. Şöyle 135 civarına çekmemiz şart.
Evet, Fenerbahçe'de devam. Yaş 24, piyasa bedelimiz 5.75 milyon euro ve şu an kendisini West Ham United istiyor arkadaşlar Premier Lig takımlarından. 53 maça çıkmış sezon boyunca, 60 gol yerken 15 kez kalesini gole kapatmış ve 6.82 kaleci puanı ortalaması yakalamış Altay Bayındır. Özelliklere baktığımda ise şöyle çok ciddi bir gelişimin yine olmadığını görüyorum ama elle oyun başlatma mesela 12'den 13'e çıkmış. Zihinsel olarak da ufak artışlar var gibi geliyor. Şöyle bir FM editör rakamlarımıza yine bir göz atalım. 136, evet güzel bir gelişim arkadaşlar. 125'ten mevcut yeteneğimizi 136'ya çıkartıyoruz ve potansiyel yetenekle aramızdaki farkı da 19 puana kadar indiriyoruz. İlk sezon gelişememiştik, onu telafi ettik diyebiliriz. Fenerbahçe sezonu 5. sırada tamamlarken Altay Bayındır bireysel performans anlamında kendine takım içinde orta sıralarda yer bulduğunu görüyoruz. Evet, 3. sezona gidiyoruz. Kendisine bir ilgi var. West Ham United Premier Lig iyi olabilir kariyer anlamında. Football Manager 2021 kariyeri anlamında West Ham United tercihi sanki doğru bir tercih olabilir gibi geliyor bana. Bakalım. Fenerbahçe'de devam. Yaş 25, piyasa bedelimiz 7.75 milyon euro ve yeni sözleşmeyle 1.6 milyon euro kazanıyoruz. 46 maça çıkmışız sezon boyunca, 44 gol yerken 16 kez kalemizi gole kapatırken 6.99 hemen hemen 7 oyuncu puan ortalaması yakalamışız. Video başında da dediğim gibi 7 ve üstü oyuncu puan ortalamaları kaleciler için gerçekten iyi bir sezon geçirdiklerinin göstergesi. 6.99 ile Altay'ın güzel bir sezonu Fenerbahçe'de geride bıraktığını söyleyebiliriz. Özelliklere baktığımda hava toplarının 17'ye geldiğini görüyorum. Yine birebir de artış var. Olumlu yönde kalecilik anlamında artış dikkat çekici. Keza zihinsel ve fiziksel anlamda da ufak artışların olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Olumlu yönde bir bakalım FM editör bize neler diyecek. 142, evet gayet güzel bir gelişim. Mevcut yeteneğimizi 142'ye çekiyoruz ve potansiyel yetenekle aramızdaki farkı da 13 puana kadar indiriyoruz. Fenerbahçe neler yapmış ona bakacağız. Fenerbahçe sezonu 3. sırada tamamlarken Altay bireysel performans anlamında geçtiğimiz iki sezona göre takım içinde yükselişte olduğunu söylemek mümkün. Ortalamanın üstünde yer almış bireysel performans anlamında. Evet, 4. sezona gidiyoruz. Herhangi bir transfer ilgisi şu ana kadar yok kendisinde bu sezon için. Geçen sezon West Ham istiyordu ama bir transfer gelişmesi olmadı. Bakalım Fenerbahçe efsanesi olmayı mı tercih edecek yoksa bir Avrupa'ya transfer gerçekleşecek mi göreceğiz. Evet, Brighton, evet bir transfer gelişmesi, İngiltere Premier Ligi'ne gidiyor. Altay 8 milyon euro gibi bence çok cüzi bir miktara Fenerbahçe'den Premier Lig'in yolunu tutuyor. Brighton takımına gidiyor 2023-2024 sezonu başında. Yaşımız 26, piyasa bedelimiz 11,5 milyon euro ve yaklaşık 3 milyon euro kazanıyoruz İngiltere'de. Baktığımız zaman kendisini Everton, Liverpool ve Paris Saint Germain takip ediyor. Vay anam vay, bayağı ciddi takımlarında kendisine ilgisi olduğunu söyleyelim. 37 kez ilk 11'de sahaya çıktığı sezonda 54 gol yerken 7 kez kalesini gole kapatmış ve 6.78 oyuncu puan ortalaması yakalamış Altay Bayındır.
Özelliklere baktığımda ise elle kontrolün 12'den 13'e çıktığını görüyorum. Keza fiziksel anlamda da bir gelişim var. Yine profilde olumlu anlamda bir gelişimden söz edebiliriz. Şöyle bir bakalım FM editör rakamları bize neler diyecek. 147, evet, güzel gelişimimiz devam ediyor arkadaşlar. Olumlu yönde mevcut yeteneği 147'ye çekiyoruz ve potansiyel yetenekle aramızdaki farkı da 8 puana kadar indiriyoruz. Brighton neler yapmış? Sezonu 15. sırada tamamlamış İngiliz ekibi ve Altay Bayındır bireysel performans anlamında kendini takım içinde orta sıralarda yer bulmayı başarmış bir kaleci için, bakın parantezi açıp kaleci için iyi bir sezon diyebiliriz. Evet, 5. sezon Brighton sürprizi takımda peşinde gerçekten çok fena takımlar var. Yani Everton, Liverpool, Paris Saint-Germain çok üst seviye takımlar diyebiliriz. Özellikle Liverpool ve Paris Saint-Germain. Bakalım bir transfer gelişmesi olacak mı yoksa Brighton'da devam mı edecek? Evet, Brighton'da devam ediyoruz. Yaşımız 27. Henüz milli takım forması giymedik. Burası enteresan nokta arkadaşlar. Piyasa değerimiz 16.25 milyon euro ve aynı sözleşme devam ediyor. 3 milyon euro kazanıyoruz. 40 maça çıkmışız sezon boyunca ilk 11'de 62 gol yerken 6 kez kalemizi gole kapatıp 6.65. Evet, iyi bir oyuncu puanı ortalaması değil. Kötü bir sezon. Yani 6.65 gerçekten vasat bir kaleci performansı demek mümkün. Özelliklere baktığımda hava topunun 18'de çıktığını görürken refleksin 16'dan 15'e düştüğünü görüyorum. Onun dışında yine zihinsel ve fiziksel anlamda da olumlu yönde ufak artışların olduğunu söylemek mümkün. FM editöre bir şöyle bir göz atalım. Mevcut yetenek 147 aynı arkadaşlar. Mevcut yetenek 147, potansiyel yetenek 155. Aramızdaki 8 puanlık fark potansiyel yetenek ile devam ediyor. Brighton sezonu 12. sırada tamamlarken Altay bireysel performans anlamında şöyle baktığımda ne yazık ki kendine takım ortalamasının altında yer bulduğunu görüyoruz. Evet, 6. sezon geliyor. Yani en azından ilk 11 oyuncusu olmamız bile Brighton seviyesi kötü bir seviye değil. İngiltere'nin orta sıra takımlarından biri. Premier Lig'de ilk 11 seviyesinde olmamız bile bence önemli bir done bizim için bu kariyer hikayesinde. Evet, Brighton'da devam ediyoruz. Yaşımız 28. Hala milli takım formasını giymedik. Piyasa bedelimizde iyi bir olumlu yönde bir artış var. 26 milyon euroya çıkmış durumda ve şu an kendisini Burnley ve Wolverhampton takımları transfer etmek istiyor. Neler yaptığına bakalım. 42 kez ilk 11'de forma giydiği sezonda 53 gol yemiş. 11 kez kalesini gole kapatmış ve 6.91 geçtiğimiz sezona göre performansının arttığını görüyoruz. İyi bir sezon puanı ortalaması kaleci için demek mümkün. Özelliklere baktığımda ise arkadaşlar hem kalecilik hem zihinsel hem de fiziksel anlamda profilde bir gelişim olmadığını görüyorum. Yine de FM editör bizi teyit etsin. Evet, 148, 1 puanlık bir artışımız var. Mevcut yeteneği 148'e çekiyoruz. Potansiyel yetenek 155. 7 puanlık fark var potansiyel yetenekler aramızda ama şu profil bile bence bir Türk pasaportlu kaleci için gerçekten iyi bir kaleci profili. Brighton neler yapmış? Brighton sezonu 11. sırada tamamlarken Altay bireysel performans anlamında takım içinde ortalamanın üstünde yer almış. İyi bir bireysel sezonu geride bırakmış kısacası. Evet, 7. sezona gidiyorum gençler. Bakalım 7. sezon Brighton'da devam edecek miyiz? Wolverhampton ve Burnley'nin kendisine ilgisi var. Wolverhampton iyi bir tercih olabilir mesela. Burnley birazcık sıkıntılı olabilir. Brighton'dan çok fark olmaz ama Wolverhampton çok güzel bir tercih olabilir. Hayır, Brighton'dayız. Brighton'dayız. Devam ediyoruz. 29 yaşındayız ve evet, milli takım formasını giymeye başladık. İki maç, iki kere golümüz tabii ki yok. Kaleciyiz. Piyasa bedelimiz 20 milyon euro ve şu an kendisini Sheffield United ve Watford takımları takip ediyor. Neler yaptığına bakalım. 43 kez ilk 11'de forma giymiş sezon boyunca, 65 gol yerken 4 kez kalesini gole kapatmış ve 6.63. Evet, 6.63 gerçekten vasat bir kaleci performans puanı yakalamış bu sezon. Geçtiğimiz sezonki performansını aratmış Altay Bayındır. Özelliklere baktığımızda ise kalecilik zihinsel ve fiziksel anlamda geçtiğimiz sezonda birebir aynı özellikler diyebilirim. Yine de FM editörü şöyle bir baktığımızda evet, 150 artış var. Ben yaşlandım, veteran oldum herhalde. Mevcut yetenek 150, potansiyel yetenek 155. Aramızdaki puan farkı sadece 5 arkadaşlar potansiyel yetenekle. Şöyle kalecilik özelliklerinde dikkat çeken noktalar birebir 17, hava topları 18, refleks 15, pas 14, elle kontrol 13 şeklindeki iyi özellikler. İyi özellikler. Evet, Brighton sezonu 19. sırada tamamlamış ve küme düşmüş arkadaşlar. Evet, küme düşmüş Altay Brighton'la ne yazık ki Championship'e gidiyor. Bireysel performans anlamında takım içinde ortalamanın altında yer aldığını görebiliyoruz. Ama kaleci performansı takım performansıyla da alakalı tabii ki. Takım çok kötü olunca da kaleci de takımını kurtaramamış bu sezon. Evet, kaçıncı sezona gidiyoruz? 8. sezona gidiyoruz. Bir transfer gelişmesi olur mu? Yoksa Championship'te kariyerine devam mı eder? İnşallah Premier Lig'de kalır tabii ki. Watford ve Sheffield United'ın kendisine ilgisi var. Bakalım bu transferlerden bu takımların ilgisi transfere dönüşecek mi? Evet, hayır, Brighton'dayız arkadaşlar ve Championship, Sky Bet Championship'te oynadık bu sezon. 30 yaşındayız. Hala iki kez milli takım formasını giydik. 22 milyon euro piyasa bedelimiz var. 47 kez ilk 11'de çıkmışız Skybet'te. 36 gol yerken 20 kez kalemizi gole kapatmışız ve şu ana kadarki en başarılı kariyer puanı ortalamamız geliyor FM hikayemizde. 7.21 ki 7.21 bir kaleci için gerçekten muazzam bir sezon gösterdiğinin kanıtı bize. Özelliklere baktığımda ise kalecilik zihinsel ve fiziksel anlamda yani hemen hemen aynı değil. Birebir aynı görüyorum. Artık bunda da yanılmayacağımı düşünüyorum. Bir bakalım yine FM editör rakamlarımıza biz. 151, evet, bir puanlık bir artış var. Mevcut yetenek 151, potansiyel yetenek 155. Evet, 9. sezona gidelim bakalım. 9. sezonda neler olacak? Valla kötü gitmiyoruz. Kesinlikle kötü gitmiyoruz. İyi bir kariyer hikayesine şu ana kadar bence sahip olduk. Championship'teki performansımız gerçekten dikkat çekiciydi. Bakalım Premier Lig'de Neler yapacak yine Altay? Dönmüştür diye tahmin ediyorum. Evet, Brighton'da devam ediyoruz ve Premier Lig'deyiz. Premier Lig'deyiz. Yaşımız 31, piyasa bedelimiz 26,5 milyon euro ve yeni sözleşme imzaladık Brighton'a. Yaklaşık 5.28, 5.25 milyon euro kazanıyoruz. İyi bir sözleşme, iyi bir sözleşme. Neler yaptığımıza bakalım. 43 kez ilk 11'de forma giydiğimiz sezon boyunca 63 gol yerken 11 kez kalemizi gole kapatmışız ve 6.83 gibi ortalama bir kaleci performansıyla sezonu bitirmişiz Brighton'da. Özelliklere baktığımda ise kalecilik anlamında herhangi bir değişiklik kesinlikle yok. Ondan eminim ama zihinsel ve fiziksel anlamda da geçtiğimiz sezona benzer özellikler diyebiliriz arkadaşlar. Yine de bakalım FM editör rakamlarımız bize neler diyecek. 151, evet. Mevcut yetenek geçtiğimiz sezonla aynı. 151 potansiyel yetenek 155. Brighton neler yapmış? Brighton sezonu 11. sırada tamamlarken Altay Bayındır bireysel performans anlamında takım içinde kendine orta sıralarda yer bulmuş. İyi bir sezon. Bir kaleci için iyi bir sezon, orta sıralarda yer bulması bence önemli. Evet, 10. sezon. 10. sezon artık 30'lu yaşlardayız arkadaşlar ki bir kaleci için belki de futbolun en olgun olduğu çağlar 30'lu yaşlar. Performans olarak da en verimli olduğu yaşlar. Bakalım Altay buradan bir sıçrama yapabilecek mi? Evet, Brighton'da devam ediyoruz. Yaşımız 32, piyasa bedelimiz 22,5 milyon euro ve 46 kez ilk 11'de forma giymişiz sezon boyunca. 67 gol yerken 11 kez kalesini gole kapatmış ve 6.85 gibi yine geçtiğimiz sezona yakın ortalama bir performans puanına ulaşmış sezon sonunda. Özelliklere baktığımızda ise kalecilik, zihinsel ve fiziksel anlamda herhangi bir sıkıntımız yok. Herhangi bir düşüş olmaması önemli çünkü yaşımız 32 artık arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek. 152, evet, hatta yükseliş var arkadaşlar. Mevcut yeteneği 152'ye çekiyoruz ve potansiyel yeteneklerimizdeki fark sadece 3. Sadece 3. Hakikaten yani fiziksel anlamda da bakın çeviklik 16, güç 13 ve sıçrama 17 gerçekten iyi kalecilik özellikleri. Zaten kalecilik özelliklerinin iyi olduğunu söylemiştik. Evet, Brighton sezonu 12. sırada tamamlarken Altay Bayındır bireysel performans anlamında kendine takım içinde yine orta sıralarda yer bularak başarılı bir kaleci performansı sergilemiş sezon sonunda. Evet, 11. sezon Brighton'da kalacağız gibi gözüküyor. Brighton'da kalacağız gibi gözüküyor ki Skybet Championship'e de düştü, ayrılmadı. İlginç bir Brighton efsanesi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor şu an Altay kariyerinde. Evet, Brighton devam. Yaş 33, 6 kez milli takım formasını giydik. Piyasa bedelimiz 8.25 milyon euro ve aynı sözleşme devam ediyor. Brighton'la 2033 Haziran sonuna kadar sözleşmemiz var. 40 kez ilk 11'de forma giydiğimiz sezonda 72 gol yiyip 7 kez kalemizi gole kapatmışız ve 6.44. Evet, şu ana kadarki en kötü performans puanımız geldi ne yazık ki bu sezon. 6.44 gerçekten kötü bir performans gösterdiğini söylüyor bize. Özelliklere baktığımda ise refleksin 15'ten 16'ya çıktığını görüyorum. Onun Kalecilik anlamında bir gelişim varken fiziksel anlamda çeviklik 14'e düşmüş durumda arkadaşlar. Fiziksel düşüş var ama kalecilik anlamında da yükselmiş özellikleri. Bir bakalım FM Editör bize neler diyecek. 150, evet mevcut yeteneğimiz 150'ye düşüyor. Potansiyel yeteneğimiz 155. Tabii fiziksel özelliklerdeki düşüş mevcut yeteneğe olumsuz yansımış. Evet, Brighton sezonu 16. sırada tamamlarken Altay bireysel performans anlamında ne yazık ki takım içinde en alt sırada yer almış. En alt sırada yer almış. Üzücü. Geçtiğimiz sezonları aratan bir performans sergilemiş Brighton'da. Evet, 12. sezona gidiyoruz. Bakalım 12. sezon, yaş artık 34. Bir transfer geçmesi olmayacak gibi gözüküyor. Brighton'da devam edecek gibi gözüküyor ama kaleciler genellikle 40 yaşına kadar falan da oynuyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Evet, Altay Bayındır Brighton'da devam ediyor. Yaş 34, 6 kez Türk milli takımı formasını giyerken piyasa bedelimiz 5 milyon euro. Bir senelik daha sözleşmemiz var Brighton'la. 34 kez ilk 11'de sahaya çıkmış sezon boyunca. 48 gol yerken 10 kez kalesini gole kapatmış ve 6.73 oyuncu puanı ortalaması yakalamış. Geçtiğimiz sezona göre iyi bir sezon. Genele baktığımızda ise ortalama bir sezonu geride bırakmış Altay Bayındır. Özelliklere baktığımda refleksin 16'dan 15'e çıktığını görüyorum. Hava topları 19'a yükselirken arkadaşlar fiziksel anlamda yine biraz düşüş var. Hızlanma 8, çeviklik 13 ve dayanıklılık 8'e kadar düşmüş durumda. Çünkü yaşımız artık 34. FM Editör bize neler diyecek? 145, evet 150 idik. Mevcut yeteneğimiz 145'e gerilemiş durumda. Bakalım Brighton neler yapmış. Brighton sezonu 13. sırada tamamlarken Altay Bayındır bireysel performans anlamında kendine takım içinde orta sıralarda yer bulmuş. <coughs> Pardon, geçen seneye göre sıralamada da yerini oldukça yukarı taşıdığını söyleyebiliriz. Evet, 13. sezon. Artık yaş 35. Brighton'la sözleşmemizin son sezonu, bir yeni sözleşme gelir mi Brighton'dan, yoksa bedelsiz olarak farklı bir takımda mı kariyerimize devam ederiz? O soruların cevaplarını arıyoruz. West Ham United, evet bir transfer gelişmesi var. Brighton'dan 2032-2033 sezonu başında yine Premier Lig takımlarından West Ham United'a 7.75 milyon euro bonservis karşılığında transfer oluyor Altay Bayındır. 35 yaşındayız, 14 kez milli takım formasını giydik. Piyasa bedelimiz 4,5 milyon euro. Bir senelik daha sözleşmemiz var West Ham'la ve Brighton'dan aldığımız ücretin birebir aynısını alıyoruz. 5.28 milyon euro. Sezon boyunca 43 maça çıkmış ilk 11'de arkadaşlar. 61 gol yerken 8 kez kalesini gole kapatmış ve 6.91 gibi bir kaleciye göre iyi bir performans puanına ulaşmış sezon sonunda. Özelliklere baktığımda refleksin yine 15'ten 16'ya çıktığını görüyorum. 50 oyunu başlatmada yükseliş var. Kalecilik anlamında olumlu yönde yükseliş var ama fiziksel anlamda düşüşümüz devam ediyor. Dayanıklılık 6, denge 10, güç 10, hız 10'a kadar düşmüş durumda.
FM editör bize neler diyecek ona bir bakalım. Mevcut yeteneğimiz 142'ye geriliyor arkadaşlar. Potansiyel yeteneğimiz 155. West Ham United sezonu 15. sırada tamamlarken Altay Bayındır bireysel performans anlamında şöyle bakıyorum. En başarılı oyuncu olmuş. Evet, çok enteresan. Bireysel performans anlamında West Ham United'da sezonun oyuncusu olmuş Altay Bayındır. Bu önemli bir veri, bana kalırsa kariyerinin şu ana kadar kariyer hikayesindeki en önemli parametre diyebiliriz. Çok iyi bir sezon, çok iyi bir sezon. Evet, 14. sezona gidiyoruz artık, yaş 36. Valla West Ham ilaç gibi geldi. Takım içi bireysel performanstaki en iyi oyuncu olması, bir kalecinin en iyi oyuncu olması gerçekten önemli. Ciddi katkı vermiş West Ham'a diyebiliriz. Evet, bakalım. Napoli, evet, bir transfer gelişmesi daha var. Kariyerin sonundaki transfer gelişmeleri dikkat çekici. 2033-2034 sezonu başında 6,5 milyon euro bonservis bedeliyle İtalya'nın bence iyi takımlarından biri olan Napoli'ye transfer oluyor Altay Bayındır. Piyasa bedelimiz 36 yaşındayız. 22 maçta milli takım formasını giydik. Piyasa bedelimiz 3,7 milyon euro ve Napoli'den de aynı ücreti kazanıyoruz. Çok enteresan. Hem Brighton hem de West Ham'dan kazandığımız ücreti kazanıyoruz. 5,28 milyon euro ve 2035 Haziran ayına kadar da sözleşmemiz mevcut. 34 kez ilk 11'de forma giymişiz. Napoli'de ilk 11'de 46 gol yerken 7 kez kalesini gole kapatmış ve 6,73 gibi ortalama bir sezon puanıyla sezonu geçirmiş Napoli'de. Kötü diyemeyiz, ortalama demek daha mantıklı. Özelliklere baktığımda kalecilik özelliklerinde gücünü koruyor. Zihinsel sorun yok ama fiziksel düşüş devam ediyor. Çeviklik 9, dayanıklılık 5, güç 8, hızı 8'e kadar düşmüş durumda. FM editör bize neler diyecek ona bir bakalım. Mevcut yeteneğimiz fiziksel özelliklerdeki düşüşten dolayı ne yazık ki 134'e kadar gerilemiş arkadaşlar. Napoli sezonu 9. sırada tamamlarken Altay Bayındır bireysel performans anlamında ne yazık ki takım içinde biraz alt sıralarda yer aldığını görüyoruz. Evet, 15. sezona gidiyoruz. Napoli ile bir senelik daha sözleşmemiz var ama bir transfer gelişmesi yine olabilir. Çünkü şöyle görüyorsunuz, kariyerinin son zamanlarında bayağı bir transfer hamlesi yaşadık açıkçası. Renk geldi kariyerine kısacası. Bakalım. Napoli'de devam arkadaşlar. Napoli'de devam. Yaş 37, 29 milli maçımız var Türkiye ile. Transfer listesine konmuş arkadaşlar. 1,3 milyon euro bonservis bedeliyle. Ama yeni bir sözleşmesi de var Napoli ile. Sözleşmesini de uzatmış 3 milyon euroya. Bakalım bir transfer gelişmesi olacak mı? Kendisiyle ilgilenen takımlar Brighton, Monaco, Strasbourg, Guimarães ve Lorient. Neler yapmış Napoli'de? Napoli'de arkadaşlar sezonu kulübede geçirmiş ne yazık ki. Sadece 3 kez ilk 11'de forma giymiş, 4 gol yerken bir kez kalesini gole kapatmış ve 6.43 oyuncu puan ortalaması yakalamış. Yani sezonu boş geçmiş diyebiliriz. Kalecilik özellikleri hala bence üst düzey, zihinsel anlamda da güçlü ama fiziksel düşüş devam ediyor.
Dayanıklılık 3, hızlanma 5, çeviklik 7'ye gerilemiş durumda. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek. Mevcut yeteneğimiz 126'ya gerilerken potansiyel yetenek 155. Hiç bireysel performansa bakmayacağım takım içinde, zaten çok az forma giymiş. Bize doğru bir veri vermeyecek ve 16. sezona gidiyoruz. Transfer listesinde gitmezse Napoli'de kalacak. Çünkü Napoli ile 2037 yılına kadar sözleşmesi var hala. Bakalım bir transfer gelişmesi yaşayacağız mı kariyerinde Altay'ın? Son zamanları çok hareketli. Evet, bir transfer gelişmesi var. Fransa'ya gidiyor. Evet, Fransa'nın Sochaux takımına gidiyor. Lig 1 takımlarından Sochaux'ya 2035-2036 sezonu başında 1,5 milyon euro bonservis bedeliyle transfer oluyor Altay Bayındır. Piyasa bedelimiz 38 yaşındayız. 32 kez milli takım formasını giyerken piyasa bedelimiz arkadaşlar 725 bin euro. Bir sene daha Fransa'da sözleşmemiz var Sochaux'yla ama transfer listesine koyulmuşuz. Neden? Çünkü Sochaux küme düşmüş ve Altay'da transfer listesine konulmuş ve 400 bin euro talep ediliyor Altay Bayındır için. Sezon boyunca 41 maça çıkarken 66 gol yemiş, 3 kez kalesini gole kapatmış ve 6.68 oyuncu puanı ortalaması yakalamış Altay. Kalecilik özelliklerinde refleksin 16'dan 15'e düştüğünü görüyorum. Zihinsel sıkıntımız yok ama fiziksel düşüş devam ediyor. Dayanıklılık 2, hız 4, güç 5. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek. FM editöre göre mevcut yeteneğimiz 121'e gerilemiş durumda arkadaşlar. Sochaux küme düşmüştü. Bireysel performansına yine bakalım. Evet, Altay Bayındır Sochaux'da bireysel performans anlamında takım içinde kendine orta sıralarda yer bulmuş diyebiliriz. Kötü geçen bir takım sezonunda kaleci de takımını kurtaramamış ne yazık ki. Evet, 17. sezon, artık 39 yaşına gidiyoruz arkadaşlar. Transfer listesinde herhangi bir ilgi de yoktu kendisine. Bakalım Sochaux ile Lig 2'de mi mücadele edecek, kariyerini noktalandıracak mı yoksa kısacası kafada deli sorular. Evet, Altay Bayındır Almeria'ya gidiyor. İspanya'ya gidiyoruz. Evet, La Liga takımlarından Almeria'nın yolunu tutuyor 2036-2037 sezonu başında 700 bin euro bonservis bedeliyle. Yaş 39, 32 kez milli takım formasını giydik. Piyasa bedelimiz 235 bin euro ve bir senelik daha sözleşmemiz var Almeria ile, yaklaşık 500 bin euro kazanıyoruz. Sezon boyunca İspanya'da 41 maça çıkarken ilk 11'de 80 gol yemişiz. 5 kez kalemizi gole kapatırken 6.60 kaleci puanı ortalamasıyla sezonu bitirmiş Almeria'da. Kalecilik anlamında kalecilik özelliklerinde sıkıntı yok. Zihinsel olarak da sıkıntı yok ama fiziksel olarak artık dayanıklılık 1, güç 3'e kadar ne yazık ki gerilemiş durumda ama 40'a da merdiven dayadık. Bunun da etkisi var tabii ki. Şöyle bir bakalım. Mevcut yetenek 110, potansiyel yetenek 155. Evet, Almeria La Liga'da 15. sırada sezonu tamamlarken Altay Bayındır birazcık bireysel performans anlamında takım içinde kendine ortalamanın altında yer bulduğunu görüyoruz. Evet, 18. sezon Almeria ile bir sezonluk daha sözleşmemiz var. Bakalım devam edecek miyiz yoksa futbolu bırakma kararı alacak mıyız? 40'a geldik, yaş 40. Yani kalecilerde bu yaşları görmemiz normal ama.
Evet, Almeria'da devam ediyoruz arkadaşlar. 40 yaşındayız. Piyasa bedelimiz 8.000 euro civarında. Çünkü 29 gün sonra sözleşmemiz bitiyor. Yeni sözleşme imzalamamış durumdayız. Herhangi bir futbolu bırakma kararı almadığını görüyoruz. Sezon boyunca İspanya'da sadece 11 maça çıkmış. 5 ilk 11 olmak üzere 13 gol yerken bir kez kalesini gole kapatmış ve 6.68 oyuncu puan ortalaması yakalamış. Kalecilik özelliklerimizde sıkıntı yok. Zihinsel olarak sıkıntımız yok ama fiziksel olarak artık futbolu bırakma zamanının geldiğini söyleyebiliriz. Dayanıklılık 1, hız 1, hızlanma 1 ve çeviklik 2'ye kadar gerilemiş durumda. FM editör rakamları bize neler diyecek? 97, evet 100'ün altında bıraktık. Artık bu sezon bence sanki son sezonumuz olmalı diyebiliriz. Takım içi bireysel performansa bakmayacağım çünkü çok fazla forma şansı bulamadığı için orada bizi yanıltacak bir bireysel performans rakamları çıkabilir. Evet, 41 yaşına gidiyoruz. Bakalım yeni bir sözleşme imzalayacak mı? Yoksa sözleşmesi elinde olarak farklı bir takıma mı gidecek, yoksa futbol mu bırakacak Altay, göreceğiz. Evet, kaleci antrenörü olmuş arkadaşlar. Aktif futbol yaşantısını bırakarak teknik ekipte kaleci antrenörü olarak hayatına devam ediyor. Orada da dikkat çeken özellik kararlılık 13 olmuş. Şöyle bir kariyerine bakalım. Önemli anlarda neler yapmış arkadaşlar. Şöyle Napoli transferi var. İngiltere Premier Lig'de küme düşmüş ne yazık ki. 2023'te Fenerbahçe ile Türkiye Kupası şampiyonluğu. 2021'de Fenerbahçe ile Süper Kupa, Türkiye Süper Kupası ve Süper Lig şampiyonluğu var. Onun dışında ne yazık ki Avrupa'da oynadığı takımlarla da alakalı tabii ki bu farklı bir kupa kazanamamış. Brighton, West Ham, Napoli ve Sochaux, hatta Almeria performansında. Ödüllere baktığımızda ise sezonun 11'i var. Almeria gelmiş geçmiş en iyi 11'ine dahil olmuş 2038'de. Sezonun ödüllerini görüyorum sezonun 11'lerinde. Onun dışında 2033'te taraftarlarca West Ham'da yılın oyuncusu seçilmiş. Bence önemli bir ödül İngiltere Premier Lig'de. Brighton'da sezonun 11'ine dahil olmuş. Haftanın takımları var. Sezonun 11'leri var. Onları görüyorum. Şöyle bakıyorum ama gelmiş geçmiş en iyi 11'ine dahil olmuş 2024'te Brighton'ın. 2023'te Türkiye Kupası'nda yılın en iyi ikinci oyuncusu seçilmiş Fenerbahçe'de aynı zamanda. Onun dışında en başarılı ödülümüz West Ham'da taraftarlarca yılın oyuncusu seçilmemiş. Evet, genel kariyer istatistiklerimize baktığımızda bonservisimize ödenen toplam ücret 25 milyon euro civarında. 670 maçta 822 gol yedik arkadaşlar. 134 maçta kalemizi gole kapattık ve bir kaleci için bence ortalama bir performans puanıyla FM hayatını sonlandırıyor. 6.78. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Galatasaray, Leicester, işsiz kariyer, futbolcu kariyerleri elimden geldiği kadar devam edeceğim hızlı arkadaşlar. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın ve en önemlisi de sağlıcakla kalın. Football Manager 2021'de kalın.